Yürü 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 yürü. Yürü. Yok. Bekle. Bekle. Hadi şimdi koş. Koş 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 koş.
Oturdum. Ay.
Kamerayı düzgün tut.
Bizi mi çekiyor abi?
Tamam.
Abi hiç alçalmıyoruz galiba ha?
Nasıl?
Hiç alçalmıyoruz galiba. Bana bize mi öyle geliyor?
Ya sana öyle geliyor.
Evet. Abi yavru
Acele etme. Acele etme. Yürü.
Evet. Bugünümüz
Temel Karakaş'la Kuzeydoğu pistinden beş yüz elli metreden ikili uçuş yaptık.
çok keyifli bir uçuştu.
Temel teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi. Çok keyifli bir uçuş.
Güzel bir şey.